Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'nun yeni bir story paylaşımıyla geldim arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz balkonun keyfini, havanın e, keyfini doyasıya çıkarıyor ve bu muhteşem görüntünü, muhteşem manzaranı sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz. Umarım sizler için hazırladığım bu muhteşem ve özel görüntüleri, özel hayatlarında paylaştıkları tatil paylaşımlarını hepsini beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.